Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shiba Mining sitesini tanıtacağım. Daha önce tanıttığım BNB Mining sitesine çok benziyor. İlk önce ben siteye nasıl giriş yaptığınızı anlatayım. Açıklamayı bıraktım. Linke tıklayacaksınız. Ah. Ardından önünüze bir seçenek çıkacak. Wallet adres ve password. Password'u kendiniz belirleyin. Wallet adresi de bir Binance üzerinden göstereyim. Yatırma kısmını, yani yatırma kısmından wallet adresi dolduracaksınız. Hangi coin'in yatırması? Bize Shiba geleceği için yanlış yazdım. Şöyle yazalım. Heh, İngilizce. Aynen. Hangi adres? BSC. Ethereum değil. Bu adresi kopyalayın. İlk kısma yapıştırın. Ardından şifrenizi belirleyin ve giriş yapın. Daha sonra giriş yaptınız mı? Burayı kapatabiliriz. Kapatmayalım. Bir şey daha göstereceğim. Giriş yaptınız. İstediğiniz planı buradan alıyorsunuz. Mesela 500 bin Shiba'ya alıyorsunuz planı. 90 gün içinde size 1 milyon 250 bin Shiba veriyor. 125 bin Shiba veriyor. İstediğiniz paketi alabilirsiniz. 1 ile yarım saat arasında. Ya 1 dakika ile 1 saat arasında paranız hesabımıza ulaşır. Yani aldığınız paket, mesela ben standart almışım ve basic almışım. Bunlar bana günlük 38.500 Shiba veriyor. Ve şu an Shiba'm birikiyor. Daha sonra buradan payout kısmımız var. İnsanlar ne zaman para yatırdı, ne zaman çektiği, ne kadar yatırdığını görebilirsiniz. Sıkça sorulan sorular account kısmımız. Burada önemli şeyler var. Hesabınıza direkt parayı yatıramıyorsunuz. Bir Gmail doğrulaması yapmanız gerekiyor. Onu yaptıktan sonra buradan referral kısmı var. Sizin davet ettiklerinizden gelen paralar. Yani siz kimin şeyinizde, sizin kodunuza davet olanları burada görebiliyorsunuz. Sizin kodunuza girip para yatıranları burada görüyorsunuz. Deposit sizin yatırdıklarınız, bakın tarihine kadar gözüküyor. Withdraw bizim çektiklerimiz. Pending Purchase'da aldık, almak için gönderdiğimiz şeylerimiz. Az önce 500 bine tıklamıştım. Bakın gözüküyor. Bunları da şu an alıyorum. Ardından nasıl mı alışıp bir şey alıyoruz? Canlı gösteremeyeceğim. Video biraz uzun süreceği için. Size sıkmak istemiyorum. Sıkmayayım ben. Basic'i almak istiyoruz diyelim. Tıkladık Basic'e. Ne diyor? Önce tamam. Biz Basic'i alacağız. Cüzdan. Spot cüzdanı. Binance üzerinden göstereceğim. İnternet yavaş. Evet. Biz ne yapacağız? Buradan parayı çekip oraya göndereceğiz. O yüzden çekmeye tıklıyoruz. Hızlıca. Eğer Binance kullanmıyorsanız bu kısımları atlayabilirsiniz. Ne çekecektik? Shiba. Hangi adrese? Şu adrese bize gösterdiği. Buraya gönderin diyor. Evet. Çekim ağı. BEP 20. Evet, eminim. Buraya bakın. Mouse'a bakın. Shiba. Yani Shib BEP 20 adresine gönderin diyor. Ardından tutarımız ne kadar? 500 bin gönderecektik. 13.826'da şeyimiz varsa Fee'miz varsa demek ki 513.826 Shiba'yı buraya gönderebilirsiniz. Çekmeye basın, gerekli işlemleri yapın, gönderecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi çekilişe nasıl katılacağınızı anlatayım. Daha önceki videolarda çekiliş yapılacağını haber vermiştim. Çekiliş için bu videonun altına herhangi bir yorum yazabilirsiniz. Ama güzel olması lazım. <laughs> Ve açıklamaya bırakacağım Telegram grubuna katıldığımız zaman çekilişe katılmış olacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.